Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Beach Buggy oynayacağız. Evet. Bu oyunu ben geçen seneden beri oynuyorum. Hala da oynuyorum yani. Evet. Arkadaşlar, Elsiboy'u seviyorum. En sevdiğim karakter o. Evet. Bakın birçok onu 3 yıldızla bitirdik de ben buna kadar zorlanıyorum ya. Evet. Başlıyoruz. <laughs> Eski Moğolların zamanına gidiyoruz. Evet. Başlıyoruz. Ama biz niye hep böyle en arkadayız? Evet. Ay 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 ay. Aa. Aa. Bunu kullanmanın tam da sırası. Ay. <laughs> Ay. Lay. O onu ata ana gavat nerede? Onun anası yapacağım. Lan. Lan. Ben de ben. Bu ben de ha. Vuyu. Lan. Buraya gelin. La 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 la. Aa. <laughs> La la. Ya ay ama ya. Gitti. Ellerimin arasından kayıp giden birinci fırsatım. Ama 6 TL ya. Hiç yıldız alamamışız. Aga. Ben burayı bitirmeden bir yere gitmiyorum lan. Gitmiyor değil işte.
Kaç? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Kaç dakika olmuş? Bir dakika. 3 dakika mı? Heh, tamam. 3 dakikaysa çekmeye devam ederiz. Hadi başlıyoruz. Lan. Evet. Hoppa. La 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 la. O be şansı var ki gitmemiz gereken yola gittim. Gitmedim. Kalkanı açayım ne olur ne olmaz. Ve ikinci turdayız. Ana polis geliyor. Kaç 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 kaç. Hay. Bu oyunu oynarken canım çıkıyor ya. Ya. La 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 geliyor. Hay. Galiba şansıma kurtuldum. <gasps> Birinci oldum. Birinci oldum. Birinci oldum. Gördünüz mü? Birinci oldum. <laughs> Evet. Devam. Evet. Diğer yarışımıza geçiyoruz. Nerede? Tiki Temple. Arkadaşlar, Tiki Temple deyip geçmeyin. Burası iblislerle dolu arkadaşlar. Bu tapınak iblislerle dolu. Evet arkadaşlar, ben günlerdir burada hani güvenli yoldan geçiyorum. Şimdi en tehlikeli yoldan geçeceğim arkadaşlar. Hayır. Baksanıza arkadaşlar. Bir sürü iblis var. Burada. Evet. Evet, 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 evet. Boost aldık. Bu hem benim biraz daha şey yapıyor. Hem de ne yapıyorum?
<laughs> Lan! Adamın dişini kırdık. Aman. Heh, işte tehlikeli yoldan gidiyoruz. Aha, iblis. La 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 la. Kime gelecek acaba? <gasps> <laughs> Bunu gerçekten hem efekt veren top versinler da görelim. <laughs> Arkadaşlar, şaka şaka ay kutuları falan pek işe yaradığı söylenemez. Her oyuncu onun içinde bir halt olduğunu bilir yani. Arkadaşlar, güvenli yoldan gitme güven yani şey tehlikeli yoldan gitmek bayağı zormuş. O yüzden ben gene her zaman yaptığımı kullanacağım. Evet. Hoppa. Hadi hadi hadi. Bas! Birinci oldum. Evet. Evet. İşte bu. Tamam. Şimdi bu ne? Lider falan yazıyor. Ne bu? Amacımız ne burada? Onu söyleyeyim bana. Ha, bunları mı alacağız? Hayır ya, hayır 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 hayır. Gitti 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 gitti. Lan. Tekrar oynayalım. Bunu takip etmemiz lazımmış. Hiç arkasında bıraktığı topları ama alıyoruz. Ya alamadık. Oraya girdi. Ya hayır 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 hayır. Olmadı işte. Kaybettik. Neyse arkadaşlar. Artık burada bitirelim. Daha fazla böyle videolar gelmesini istiyorsanız videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.